Aslanım o bu programa katılacak diye her şeyini yeni yeni almış. Biz kendi çeyizimizi sunuyoruz. O her şeyini tabağını yeni almış. Peçeteyi özel kestirmiş.
Ha.
Bunu yeni almış. Çatal bıçağı yeni almış. Biz çeyizimizi seriyoruz.
Evet.
Resmen programa katılıp birinci olmak için bütün yeni moda trendi her şeyi doldurmuş masaya. Birinci olmak için ben böyle bir şey saymıyorum ve kabul etmiyorum yani.
Oynamıyorum diyor.
Aynen öyle, oynamıyorum.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, doğru.
Size özendim.
Ben de bir şey fark ettim. Gold seven biri olarak gold göremedim.
Masada hiç gold yok.
Şaşırdım yani Melek Hanım. Normalde ben de gold'u sevmem. Benim masa takımında gördünüz ama burada bir gold görmek isterdim. Gold'u seviyorsunuz ya, genelde evinizin her yerinde gold var.
Gold'u kullanmışsın.
Ver bakalım cevap.
Gold'u kullanmamışsınız.
Aslanım
Heh.
Şaşırdım.
vereyim.
Bu kadar gold seven bir kadının da bize gümüş takımlarla yemek sunması, ikramda bulunması şaşırtıcı.
Şimdi benim gold kullanmam için <laughs> çatallı kaşıklarımın da gold alması lazım.
Yeni almışsınız.
Zaten her şeyi yeni almışsın, onu da yeni
Her şeyi yeni alırken onları da
Yok yok.
alsaydın.
Hayır, kaşıklarımı yeni almadım.
yeni gold alabilirdim.
Vardı.
Onları da gold alsaydım.
Dedi. Bunlar
Onları da
Bunları da yeni
da gold
alsaydınız.
almışsın.
olsa bunlar da
Onları da
Da var ya.
her yer gold gold bayılırdınız de.
alsaydınız.
Yani.
Cevap ver hadi.
Mesela bardaklarım çok sade duruyor.
Dedi bir dakika.
Neden bilmiyorum.
Masam da gold gold olsaydı bu sefer bayılırdınız arkadaşım.
Aslında ben bardaklı bir hareketlik isterdim. Çünkü aşırı derecede çok düz gerçekten.
Ben de. Çok düz. Ben de.
Yani benim annemin bardakları bu şekilde aşırı bir şekilde düz yani teyzemler, annemler kendi çeyizlerinde bunları kullanmışlar ta 25 sene önce.
Tamam sakin ol, sinirlenme yavrum.
Yani her şeyi yeni almış, bari güzel alsaydı.
İki canlısın diyecektim ama bir hamile olmayan senle sensin zaten.
Değilim. <laughs> İkimiz boşuz.
Sakin ol.
Melek masa örtünü önceden mi yoksa bu da mı yeni?
Ne olur ikimiz boşuz <laughs> yalnız.
Masa örtümü
Masa örtüsü çok güzel. Bunu beğendim.
Vardı herhalde.
2 sene oldu alalı.
2 sene olmuş yeni değil.
Bu çok güzel. Bunu beğendim.
Hayret, hayret.
Keşke bundan da birazcık böyle şey geçişleri olsaydı.
Yeni alsaydın keşke, değil mi?
Gri gri geçişleri olsaydı güzel olur.
Yo, bence gayet masaya uymuş diye düşünüyorum.
Yok.
Çünkü zaten bu parlak geçişleri var.
Evet.
Üstünde hareketli yüzüğü var. Papatya koymuş yani. Bence
Çiçeğin adı neydi?
İnciyi sen mi düşündün Melek?
Gelin çiçeği.
İnciyi sen mi düşün?
gelin çiçeği.
Hani bunları kestirme yapmışsın ya.
Yok o takım.
Takım takım evet oluyor.
Yok yok.
Takımın incisi.
Takım.
Ha?
İçinde oluyor onların
Oluyor
Normalde bunu
hepsini.
inciler.
Normalde takımın beyazdır.
takım.
Bu özel olarak bunu diktirmiş.
Evet.
Diyorum ya her şeyi
Ben sizin için diktirdim.
Anladım.
yeni yeni almış.
Anladım.
Birinci olmak için, birinci olmak için yeni.
Şöyle de bakabiliriz. Size de özenmiş olabilir.
Çok özendim.
Yani evime gelecek arkadaşlarım.
O zaman diğer misafirlerine özenmiyor.
Yok.
Ha, abo.
Böyle oluyor.
Ya ekrana çıkacak diye mi özendi?
Böyle oluyor.
Ha?
Ekrana çıkacak diye mi özendi?
Aslanıma özendim.
Ay çok naziksin.
Burada neyse realde de öyle olması gerekiyor bence.
Demiş ki bence bir iddia koymam gerek demiş.
Aşk olsun bize özenmedin, biz de misafiriz.
Evet.
İddiasını koymaya çalışmış.
Belki benim param yok.
Bir de sen kaç yıllık evlisin?
Çeyizime güveniyorum. Ben gittim bunu getirdim. 1,5 sene.
Heh, bu kız 5 yıllık evli.
O zaman yeni trend şey olsaydı.
Yenilemiş. Ne?
Ben 5 yıllık sevgilim 5 yıllık beraberdik.
Benim için
Nişanlık 3 sene oldu. 2 yıldır hemen hemen neredeyse evliyiz.
Evet.
Ben de 4 sene 5 sene neredeyse hemen hemen aynı. Benim düğünümde sıkıntılar çıktı. Uzattık uzattık. 3 sene nişanlı kaldım. Hemen hemen aynı oluyoruz.
O zaman seninkinin yıpranmamışlığı vardır. Şimdi onun tabakları yıpranmışsa 5 sene boyunca evli kullandı.
O zaman yedek alsaydım madem Çeyizim, çeyizim, çeyizim diyordu. Benim mesela bir sürü yedeğim var. Ben hep yedeklerimi kullandım.
Ama bir de şöyle bir durum da var. Evde yer de olmayabiliyor ki biz yeni bir tabak almak istesek bile
Evet, mutfak küçük
Benim de yoktu yerim.
yani.
zaten.
Benim de yerim yoktu. Özel olarak gittim.
Benim şu an mesela yerim yok.
Dolap yaptırdım. Mesela bu mutfağı onun boştu.
Sen de dolap yaptırmışsın özel olarak hanımefendi.
Hayır. Ben buraya katılacağım belli değildi ki benim. Ben ondan 4-5 ay önce yaptırdım.
Ama bununla nasıl baş edilir?
Ya.
İzin vermiyor konuşmaya.
Bu gelinle nasıl baş edilir?
Yandık yandık.
Vallahi toplanın baş edin artık.
Masası gerçekten görünüş olarak evi de masası da parçaları da yani gerçekten çok güzel.
Aa. Evet. He.
Sadece zevk meselesi. Onun zevki ayrı. Benimki ama gerçekten hakkını yiyemem. Çeşitleri olsun, tabakları, masası, sunumu her şey dört dörtlük.
Gözdeciğim birazcık da ben konuşabilir miyim?
Sadece
Sadece yeni.
her şey yeni yeni aldığı için zaten bunlar trend, moda hepsi. O yüzden yani.
Melek şey bu Amerikan.
Yani biraz da bu kızlar da konuşsun yavrum.
Ağızları var, dilleri var.
Aynen, siz de fırsat
Ağızlarını açmadılar.
Buyursunlar, konuşsunlar.
vermiyorsunuz.
He.
Bunu da söyleyeyim sonra
Gözdeciğim bir susar
Onu da söyle
Söyleyeceklerini
konuşsun.
annem.
söylediler.
Bunu da söyleyeyim.
Onu da söyle annem. Söyle yavrum.
Amerika şey supla değil mi?
He.
Suple.
Evet.
Amerika ne?
Supla.
Amerikan
Amerikan suple mi diyorlar?
Yok supla.
Supla.
Yok.
Ha.
Amerikan'a girmiyoruz. Sadece supla diyoruz.
Tamam peki o zaman. Bunları da sen kestirdin mi?
Plexi. Plexi
Plexi. Ha
Bunlar Plexi aldım.
bunlar. Plexi.
plexi evet.
Plexi aldım.
Plexi.
Hazır hazır bunlar.
Kaça aldın bu plexileri?
Plexi 220 TL.
Tanesini.
Yok yok. Hepsi
Ay.
Abi yok ben de şu.
Ay birden kalbime iniyordu.
Ben de
Plexi'ye 250 TL mi verdi diye.
Yemek takımını ne kadar almıştın?
2400.
12 kişilik mi 6 kişilik mi?
6 kişilik.
2400 çok pahalı.
Yok pahalı.
pahalı.
6 kişiliğe pahalı Melek.
Ama gerçi şu zamanda gerçekten doğru söylüyor.
Ya.
Benim günümde zaten size bir olay anlatacağım. Çok kötü bir anı oldu benim için de buraya katıldım. Günümde artık
Anlatırsın. Tamam, müsaade ver, diğer gelinler de bir konuşabilir mi?
içim yanıyor içim.
Bitti mi?
Aynen.
Dilleri var, konuşsunlar.
Teşekkür ederim. Sen konuşmuş muydun?
İzin vermiyorsunuz ki.
Konuştu.
Bitmiş miydi? Ya ben seni yerim.
Aklımızda fikrimizde ne varsa hepsini ikisi söyledi
Evet.
Yok yok siz bulursunuz
zaten. Hiçbir şeye izin
Yok siz bulursunuz
bulursunuz.
vermedi.
Bulursunuz bulursunuz siz söyle.
maşallah.
Gold'u söyleyecektim, söyledin zaten.
Evet canım. Ya illa yani bir şey bak, şu masadaki zerafete bak. Şu çiçeğin şıklığına bak.
Görmüyorlar aslanım,
Hayır,
Evet o biraz
görmüyorlar.
Şu
masa kendi
arada kalmış.
mumların güzelliğine bak.
halinde çok güzel.
Masa evet.
Masa zaten kendi halinde çok güzel.
Sizin için özendim.
Sunumları çok güzel. Sadece her yerde gold kullanmış. Hani burada da gold beklerdik bence.
Kaşıklar neden farklı bunlardan? Takım değil mi?
Değil.
O servis.
Eski takımım.
Hayır, farklı aldım dedi ya.
Bu servis kaşığı.
İki tane var setim.
Tamam, benimkinin içinde var.
Benim iki tane var.
Allah çayı dökmeyesin.
Yok, benimkinin takımın içinde hani 12 kişilik takımlar oluyor ya, içinde hepsinde oluyor.
Yok bunu ben sadece böyle aldım.
Ayrı ayrı aldın hepsini.
Yok yok. Benimkinde yok o.
Tamam, onu ayrı almak istemiş.
Bence bu ilk takımını değil mi?
Ayrı
Bak
İlk
servis almak.
ben anladım.
takımım.
Bu ilk takımını bunu sonradan almış.
Aynen.
Daha önceki takımı gördüğünüz gibi hanımlar biraz hareketliymiş.
Evet.
Evet.
Şimdi genelde herkes daha düz istiyor ya.
Evet, sade.
Bizim sıkı takipçimiz belli.
Evet.
Yemek takımını da, çatal kaşıklarını da, bardaklarını da son derece sadeden devam etmiş.
Evet.
Ben şu pişmaniyeli pastayı da elime almışken spatulayı şöyle bir keseyim, isteyen var mı? Bebişlerin canı çekti mi?
Ben merak ediyorum açıkçası.
Getir tabağını. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Evet, konuşmayan gelinler.
Evet, biz biraz sus pus kaldık.
Ececiğim. Evet, ne demek? Şu çatalımı kullanmadım, destek alayım. Siz rahatsız olmayın rica ederim. Lütfen.
Yo yo yo, rahatsız olma Melek.
Teşekkür ederim Aslı Hanım.
Gelin, başka isteyen var mı?
Aslanım kendi eviniz gibi davranabilirsiniz.
Tabii canım.
<laughs>
Ver yavrum.
O yemek şeyini versene tatlı tatlı.
Ben bakıyorum hemen müsaadenizle
Çok dağılıyor diye verdim şu an.
Çok taze,
tadına.
Tamam.
çok taze.
Evet.
Başka isteyen?
Ben de alırım. Hangi tabağı alsam?
Yani normal pandispanya keki yaptın.
Evet.
Arasına krema,
Kreması normal krema.
Pastacı kreması.
pastacı kreması. Sonra canım
Peki bir yer açmayı düşündün mü kendine hiç pastayla bu
Üstüne
diyorum.
kadar uğraşıyorsun ve gerçekten güzel göze hitap ediyor yani. Yani böyle dükkan tarzı bir yer açmayı, pastane gibi.
istiyoruz canım. Biraz oğlum büyüsün.
Aslanım.
Efendim dış ses.
İlayda kayda girmeden önce ne dedi biliyor musunuz? Kameralar çekmese masadaki her şeyi yer bitiririm ama kameralar karşısında utancımdan yiyemiyorum dedi.
Evet.
Niye utanıyorsun hayatım?
Çok utanırım. Yiyemem.
Aa bak ben yiyorum.
Biz seni izleyeceğiz.
Ye bakayım, at bakayım ağzına bak. Onun da canı ister.
Oh, ne güzel.
Nasıl yavrum, beğendin mi?
<laughs> Ne güzel dedi.
Çok güzel.
O yarasın.
Afiyet olsun bebişe.
O yarasın, kızımıza da yarasın, annesine de yarasın. Çok güzel olmuş bana bak,
Evet, elinize
Evet, güzel olmuş,
eline sağlık.
sağlık.
ellerine sağlık.
Neyle ıslattın pandispanyayı sen?
Süt.
Süt ama biraz şeker koyuyorum süte.
Sütle mi? Ha bak, sütü ıslatırken hafif şeker koymuş.
Evet. Aynen.
Ama sanki süte biraz su da mı ekledin?
Yok yok, sadece süt.
Çok süt süt gelmedi.
Islanmış, daha
Fazla ıslattım.
Aynen.
ıslak gibi duruyor değil mi? Hı hı.
Çok güzel.
Sadece ıslak.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Ellerine kollarına sağlık. Bakın limonatayı da ayrıca bir fanusa koymuş değil mi?
Evet.
Ne deniyor ona?
Sebil.
Sebil.
Evet.
Şart.
Ay çok güzel.
İsteyen varsa verebilirim.
Sen mi yaptın?
Limonatayı kayınvalidem getirdi.
Ama diğer içecekler için bir kap ya da
O yaptı.
Plastik kapta.
Evet, keşke onlara bir sürahi.
cam yok. Aynen.
Şimdi asitli içecekler sürahide falan.
Evet Melek, hiç kaynanan, eltin, görümcen hiçbirinden bahsetmedin.
Ama plastik hoş durmamış aslında.
Onlar yok mu? Hiçbir şey yapmadılar mı?
Kayınvalidem limonatayı getirdi.
Kimse yardım etmedi mi yani?
Eltim çocuğu var.
Eltilerin falan yok mu?
Ama zaten konu komşusu herkes bir şey.
Şey yap, sağ olsunlar hani söyledi hani yardıma ihtiyacı var mı dedi ama yok.
Görümcelerin falan? Görümcelerin yok mu?
Yok.
Hmm.
Niye görümcen yok diye onu da saldır.
Aynen.
Aslanım sarmadan da
Sarmadan da alalım. Bak ben bu jöleli muhallebiyi de üstüne koyacağım. Böyle bir kendi kendime bir mix yaptım. Ay şekerim düştü galiba.
Ben de
Ben de merak ediyorum.
Tatlı bak.
Tatlıdan gidiyoruz.
İştahlar açıldı.
Tatlıdan gidiyoruz. Ye tatlıyı al hakkıyı mıydı? He, doğur hakkıyı.
Ben hep tatlı yiyorum ama kız.
Ye tatlıyı doğur hakkıyı. Ye tuzluyu doğur Ayşe'yi miydi ya?
Ben hep tatlı yiyorum.
Öyle bir şeydi.
Ye ekşiyi doğru Ayşe'yim.
He.
Niye tatlı yiyorum?
Ye tatlıyı doğru Hakkı'yım. Ye ekşiyi doğru Ayşe'yim.
sizinki belli.
Senin canın ekşi mi istiyor?
Ama değil, ben ikinci hamileliğim benim. Bir de 3,5 yaşında kızım var.
Evet. Oy.
İkisinde de tatlı yedim. Sırf tatlı, evet.
Hadi be. Allah Allah.
Benim de hep tatlı.
Ben karışık.
Senin de mi tatlı? Hayır bende bebek yok, benim de canım tatlı. Nasıl olacak? <laughs> Hadi afiyet olsun, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi senin güzel düğününü izleyelim birazdan. O güzel
İnşallah.
Evet, çok merak ediyorum ben de.
çeyizindeki tepsiyle belki bize bir şey ikram edersin. Hadi afiyet olsun.